Hayvanlar dostumuz, biz onları yemeyiz. Dostumuz, biz onları yemeyiz. Hayvanlar dostumuz, biz onları yemeyiz.
Kan kokuyor, kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor, kan kokuyor, kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor, kan kokuyor, kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor.
Fuat, Fuat bir dakika.
Ha şey evet evet. Onun abisi doğru. Tamam. Tamam. Merhaba. Nasılsın?
Dünyada her yıl yüz elli milyardan fazla hayvan yenmek üzere öldürülüyor. Sütü için sömürülmek üzere kullanılıyor. Çiftlik, kafes, kümes gibi doğal yaşam alanları olmayan sağlıksız yerlerde acı, işkence ve zulümle beslenilmiş hayvanları yemek merhamet duygularımızı köreltir. Kendi türümüze de acımasızca davranmamızın ahlaki zeminini oluşturur. Umuyoruz ki bugünkü dayanışma mesajımız masum hayvanların sömürülmesine bir son vermek adına bir adım olur. Ayrımcılıkların hiçbirisini kabul etmiyoruz. Hepsi özellikle ön plana çıkartılıp o canlıya daha az önem atfetmek için bahane olarak kullanılan keyfi bir takım niteliklere dayanıyor. Kan aynı kan, zulüm aynı zulüm, acı aynı acı. Türcülükten, cinsiyetçilikten, ırkçılıktan arınmış bir dünya arayışındayız. İnsan, hayvan ve tüm gezegen için özgürlük, adalet, eşitlik istiyoruz. iki yüz altmış dokuz İsrail'de çiftlikte doğan ve mezba duvarları arasında hayatına son verilecek olan buzağının kulağına takılan numara. Ölümün, insan zulmünün utancıl rakamı. Bu eziyet, cinayet ve barbarlığın ortadan kaldırılması, tüm iki yüz altmış dokuzların özgürleştirilmesi için dünya ile eş zamanlı olarak buluşup insan faşizmine karşı ses çıkarmak için hayvan özgürlüğü savunucuları olarak buradayız. iki Ekim iki bin on ikide Dünya Çiftlik Hayvanlar Günü'nde Tel Aviv merkezinde bulunan Raviri Meydanı'nda hayvan hakları savunucuları çiftliklerde sömürülen hayvanlarla birlik ve onlara yönelik empati eylemi gerçekleştirdi. Üç aktivist dünyanın her yerindeki çiftliklerde masum hayvanlara yapılan bir uygulamayı gözler önüne serdi. Bu gösterinin amacı herkesi toplumumuzdaki en çok sömürülen canlılarla empati kurmaya çağırmaktı. Eylemciler çiftlik hayvanlarına yapıldığı gibi kızgın demirle dağlandı. Eylemin ardından hastaneye götürüldüler ve üçüncü derece yanık teşhisi kondu. Vücutlarına bağlanan iki yüz altmış numarası İsrail'in süt işletmelerinden birinde karşılaştıkları bir buzağıya verilen numaranın ta kendisiydi. Ve şimdi bu dişi buzağı arkadaşlarımızın bedenlerinde ölümsüzleşiyor.
Faşist insan, çek elini hayvandan.
Faşist insan, çek elini hayvandan.
Faşist
insan, çek elini hayvandan.
Faşist
İnsan, çek elini hayvandan.
İnsana, hayvana, gezegene özgürlük.
İnsana, hayvana, gezegene özgürlük. İnsana, hayvana, gezegene özgürlük.
Kan kokuyor, kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor.
Kan kokuyor, kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor. Kan kokuyor, kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor.
Kan kokuyor,
Kan kokuyor, mezbahalar kan kokuyor.
Kan kokuyor, kan kokuyor,
Mezbahalar kan kokuyor.
Mezbahalar yıkılsın,
Hayvanlara özgürlük, mezbahalar yıkılsın. Hayvanlara özgürlük, mezbahalar yıkılsın. Hayvanlara özgürlük. Mezbahalar yıkılsın, hayvanlara özgürlük. Mezbahalar yıkılsın, hayvanlara özgürlük. Mezbahalar yıkılsın, hayvanlara özgürlük.
Mezbahalar yıkılsın, hayvanlara özgürlük.
Hayvanlar için insanlar katildir. Hayvanlar için insanlar katildir. Hayvanlar için insanlar katildir.
Kafesler boşalsın, mezbahalar yıkılsın.
Kafesler boşalsın, mezbahalar yıkılsın. Kafesler boşalsın,
Mezbahalar yıkılsın. Dinle, dinle, vicdanını dinle.
Dinle, dinle,
Faşist insan, çek elini hayvandan. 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 Katil insan, maktul hayvan. Katil insan, maktul hayvan. Maktul hayvan. Bizimle dayanışma gösteren bütün dostlara teşekkür ediyoruz. Bugün bütün esaret altında tutulan iki yüz altmış dokuz iki yüz altmış dokuzlar için buradaydık. Bundan sonra da mücadelemiz onlar için devam edecek. Teşekkür ederiz onlar adına.
İnsana,
hayvana, gezegene özgürlük. İnsana, hayvana, gezegene özgürlük. İnsana, hayvana, gezegene özgürlük.
Mezbahalara, ahırlara, kümeslere, kafeslere, denelere, kürke, sirke, alayına, isyan, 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 alayına isyan, alayına isyan, alayına özgürlük.
Alayına isyan, alayına isyan, alayına özgürlük.
The jury and the executioner.